Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Telepati Challenge videosuyla karşınızdayız arkadaşlar.
Bu videoda şöyle bir değişiklik var. Eskiden ben telepati challenge en sevdiğimi söylüyordum ama bu sefer enerjime göre seçeceğim.
İkimiz arasında bakalım Kuzey'in enerjisine en yakın kim olacak?
Video başlamadan önce sevgililer gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün 14 Şubat bizim çektiğimizde. Siz bu videoyu 15 Şubat'ta izleyeceksiniz. Sabahın 9'unda böyle güzel çiçeklerle uyandım. Sevgililer Günü hediyem. Ali Bey de not yazdırmış. Seni çok seviyorum.
Mahalle
Sevgililer Günü kutlu olsun diye.
Hatta arkadaşlar kısa bir şey anlatmak istiyorum. Ben sabah 9'da okula gidiyorum. Bir anda annem şey demeye başladı. Ali seni çok seviyorum.
Hadi o zaman ilk ürün geliyor, videoya başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, önümde 3 tane cips var. Acaba benim enerjim hangisini seçmek isteyecek?
Benim enerjim.
Şimdi ben başlamak istiyorum. Ben bir de bakma.
Salim buraya geleceksin.
Bakma.
Ben onlara da bakmak istemiyorum. Benim enerjim bence benim enerjimi tahmin edebilirsiniz burada.
Cipslere.
Kaldır göster Kuzey, onlar göremiyor seni. Evet, biz gördük.
Evet, indiriyorum ben.
Sıra sizde.
Bak.
İlk puanı kim alacak?
Benim enerjim bu.
Tamam, göster.
Sen seç.
Benim enerjim de bu diyorum.
Dur bekleyin. Yavaş yavaş.
Tamam. Seçtiniz mi? Kaldır sen de ürünü. Kuzey sen de seçtiğini kaldır.
İzleyin.
Kazanan Meral.
Nasıl ya?
<laughs> Biliyorum ben, biliyorum. Çünkü çocuğumun enerjisi hangisine gitti? Anne oğul enerjisi.
Allah Allah.
Arkadaşlar normalde şeyi daha çok seviyorum. Patos'u daha çok seviyorum.
Lan patos seçtim ben.
Hatta en sevdiğim cips Patos. Ama Cips Master şu anda daha iyi geldi bana.
Evet, bunu seçeceğini tahmin ettim. Çünkü enerjim benim de ona gitti.
Arkadaşlar 3 oyundur yenilmemezlik serim var, bunu da yeneceğim. Comeback'leri severiz.
1-0 ben öndeyim.
O zaman ikinci tura geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar yine önümüzde 3 tane şey var ama bu sefer yemek değil veya cips değil. Bu sefer 3 tane araba var. Biri babamın arabası Golf. Biri Golf,
Golf mü?
Babamın arabası Govan.
pardon Audi.
Audi.
Evet.
Bir tane abimin arabası Golf 8 ve önümüzde de bir tane Mercedes var.
Merso.
Şimdi ben hemen bunları koyuyorum yerine.
Ama içinden geleni seç.
Enerjin hangisine gidiyorsa.
İçimden geleni.
Dur bekle.
Ben kalbimi elime koyuyorum, gözümü kapatıyorum.
Hissetmeliyim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar siz olsanız hangisini seçerdiniz?
Bu aracı tanıdık bir futbolcu kullanıyor. O yüzden ben
Lan ipucu vermeyeceğim.
İpucu verme.
kimse bilemez ki tanıdık futbolcu.
Kim ki ya?
Evet, Kuzey seçti.
İndiriyorum ben.
Sıra sizde. Kuzey ne demiştir?
Hayır, ilk ben vurdum.
Tamam. Bilemem.
Allah bilir.
İkiniz de.
İkimiz de aynısını seçtik.
Tamam, ikiniz de seçin artık.
Hayır ya, git onu seçiyorum.
Puan alabiliriz ikimiz de eğer doğru bilirsek. Sen onu mu seçtin?
Evet, ben Audi'yi seçtim.
Tamam.
Hadi.
Kaldırın. Sen de kaldır.
Sen...
Bekle dur, ben göstermek istiyorum. Üçümüz de aynı anda birbirimize çevirelim.
Hayır, ben söylüyorum ya.
Tamam.
Evet. Kim kazandı?
Hadi lütfen biri bir.
Meral kazandı.
Ya yeter ama ya, bak. Gidiyorum en kolayını seçiyorum bak.
2-0. 2-0.
Seçmeyeceğim.
Arkadaşlar alacağım.
Arkadaşlar bunu bir futbolcu kullanmıyor. Ben bunları Şaşırtmak için söyledim.
Lan
Salim var ya, sazan gibi atladın anneciğim. Sen sazan balığı mısın?
döndüreceğiz arkadaşlar şimdi.
Annen 2 sen 0.
Ben çocuğumu tanımaz mıyım ya?
Kuzey'i tanıyamıyorsun sen.
Telepati. Enerjimiz bile uyuyor böyle.
Peçete ver.
<laughs>
Direktmen uyuyor enerjimiz.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim.
Göreceğiz arkadaşlar.
Üçüncü tura geçelim.
Tura geçelim. Evet, önümüzde yine 3 tane şey var ama bu sefer yemek de değil.
Link. Like atmayı
Araba da değil,
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
unutmayın.
link.
İçecek var.
Bunları annem mi aldı?
Size bir espri yapabilir miyim? Arkadaşlar linke tıklamayı unutmayın.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Tavadan uçtum.
Çilekli süt diyorum ya. Muzlu süt ve ayran.
Kesin annem aldı bunları bakın. Uyuma bakar mısın? Ayran.
Şimdi ben hemen seçmek istiyorum.
En ucuz içecekler.
3, 2, 1.
Dur bekle bir kardeşim, bir bekle ya, sen ne heyecanlısın?
Enerjinle seç.
Enerjim.
Dur bir kardeşim.
Bak, baktı.
Aa baktı.
Heyecanlanma yani. Durun bir heyecanlanmayın lütfen.
Bakma.
Baktı, ne seçtiğine baktı. Değiştir Kuzey ben.
Döner misin buraya?
Tamam.
Enerjinle seç biraz. Şu anda ne içeride yani onu söyle.
Tamam. Şu anda ne içeride?
Oo, baba öyle deme, kafamı karıştırıyor o benim.
Bakmayacaktın o zaman.
Karıştırıyor yani.
Gittin oraya baktın bilerek. Hadi Kuzey.
Seçti mi?
Bakalım neyi seçecek.
Gözümü kapatacağım.
Evet Kuzey seçti.
Hangi sayı gelirse onu seçeceğim.
Ben söylüyorum. Muzlu süt içmez Kuzey, çilekli süt içer.
Emin misin?
Evet. Link de sevmez ama ayran diyorum.
Ayran içer ben de diyorum.
Ayran.
Ya ben seçeceğim bak.
Tamam ikiniz de ayran mı?
Hayır hayır. Ben diyorum ki link esprisi yaptı.
Hadi.
Ben de linke tıklıyorum. Link.
Evet kaldırın bakalım.
Yanlış linke tıkladın Salim Yanık.
Ayran.
Küme düştün.
Lan yalan ya.
<laughs> Yine ben aldım 3-0.
Ya bak bir şey var mı bak?
<laughs> Enerjimiz nasıl uyuyor?
Bir şey diyeceğim, siz bana kışkırtma mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Salim Yanık, yanlış linke tıkladın. Bir dahakine dikkatli ol.
Ya Salim seni nasıl yanıltıyor? Sen enerjinle seçeceksin. O an enerjin hangisine gidiyorsa bak ikidir yapıyorsun. Mercedes'te de seçseydin puan alacaktın. Ayran'da da seçseydin puan alacaktın. Haksız mıyım Ali'cim?
Evet.
İlk sen atlıyorsun ama.
Yo tamam, sen de seçebilirsin. Ben ayranı seçtim, sen de.
3-0.
Tamam döndüreceğiz arkadaşlar, siz bana bir güvenin ya.
Nasıl yetişeceğim bakalım. Hadi bakalım.
Siz...
Bu sefer önümüzde jelibonlar var. Ben şunu elemek istiyorum.
Bu var, bu var.
Sakın bakma.
Şöyle kalsın.
Sakın.
Gözlerim
Bu var.
Hile yapıyorsun.
fıldır fıldır oynuyor.
Bu renkler daha iyi bence.
Arkadaşlar bu arada mahalle maçı gelsin bu hafta. Yorumlara yazın.
Gelsin, gelsin.
Bak bir dur kardeşim, yavaş yavaş.
Severiz.
Yavaş yavaş seç, bir dur. Enerjim uymuyor. Hızlı seçiyor.
Şimdi ben
Bak, bakıyor.
şunu eliyorum.
Bekle, dur be, gösterme bana.
Öne gel. Öne gel.
Bir durur musun?
Sen öne gel.
Seçtim.
Enerjiyi orada alacağım.
Karışma. Öne gel.
Tamam, enerjiyi bir orada alayım. Bir şey
Karışma.
Hayır, burada alacağım.
seçmesin, bir oraya geçeyim, kazanacağım.
Hayır.
Bakın arkadaşlar.
Yapma.
Ay, enerjiyi aldım. Şimdi görün, izleyin. Döndürüyorum. Seç. Anne, ilk sen seç. Ya yemin ederim benim seçeceğimi seçiyor ya. Lan bakıp seçme sen de numaradan bak.
Hayır gerçekten.
Kuzey bakma. Geç şuraya.
Ben de onu bak onu seçecektim, alıyorsun ya.
Ben baba böyle yapıyorum. Bunu seçtikten sonra onlara bakıyorum.
Tamam hadi seçin.
Seçtim bu sefer.
Ben bunu.
Tamam.
Ya ben onu seçiyorum ya. Bakma
Ben de
Bakma Kuzey.
bana.
Ben
seçebilirim.
Ama Kuzey önceden seçti zaten.
bakabilirim.
Ya onu seçti.
Tamam kaldırın.
Tamam. Hadi lütfen. Enerjiyi aldım.
Kaldır Kuzey.
4-0.
Aa!
Ya ben... Ya hayır ya.
<laughs> Enerjimiz uyuyor bebiş. <laughs> Ne oldu Salim?
Ya hayır, öyle bir şey yok bak.
4-0. Kardeşini hiç tanıyamıyorsun.
Planlanmış gibi.
Enerjiniz hiç tutma.
Planlanmış gibi bak.
Hayır.
Enerjim seninle tutmadı.
Planlama falan yok. Çocuk kafadan seçti.
Ya ben de aynısını seçtim, alıyor elimden vallahi ya.
Enerjim tutmadı seninle diyor çocuk.
Alsaydın o zaman.
Aynı şeyi 4 kere bilemez, saçmalık bu.
Biliyor demek.
Enerjin kötü.
Kötü enerji seni bulmuş Salim Yanık.
<laughs> Kötü enerji. Benimki iyi enerji.
Burçlara bakmanı rica ederim.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. 4-0.
Döndüreceğiz arkadaşlar, siz rahat olsanız da.
Ya anne enerjisi bu. Anne enerjisi.
Göreceğiz.
Abi enerjisi tutmuyor.
Bir daha sen de bakmıyorsun oraya.
Bakmak yok.
Hayır ama ben önceden seçtim.
Birbirinize bakmıyorsun.
Bak ben böyle duruyorum, tamam mı? Ben bu şekilde kendim seçiyorum.
Yakaladıkça kaçan ateş böceğim
Bunlar hile yapmaya çalışıyor ama olmaz.
Abi
Böyle olacak.
Enerji alayım mı?
Tamam o zaman 5.
Tamam.
tura geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet şimdi 3 tane fotoğraf var. Gösterir misiniz? Icardi, Messi,
Icardi, Ronaldo, Messi.
aşkın olayım.
Ronaldo. Icardi, Messi, Ronaldo. Üst üste konuşmayın. Bakalım Kuzey en çok sevdiği ya da enerji şu an hangisinden geliyor?
Enerji.
Bakalım. Kuzey kaldırdı.
Ben bu diyorum.
Evet.
Ben bu diyorum. Yani ben bu değilse ben ismimi değiştiririm, o derece diyorum.
Ne yaparsın ismini?
İsmimi...
Tamam, yarın değiştirmezsek adım Meral değil mi?
Evet, anacığım.
Hayır, gerçekten değiştireceksin.
<laughs> Hayır.
Böyle iddialı konuşuyorsun, sonunda sözünü vereceksin.
Bu. Ben net bu diyorum.
Değiştirebilirsiniz.
Enerjim buna gidiyor.
O zaman aşkın olayım.
Dolayı.
Beni senden nafile.
He. Ronaldo.
Nasıl suyu ya? Sen aşkın olayım aşkın olayım diyorsun ya.
Arkadaşlar yemin ederim değiştirecektim bak.
Cristiano Ronaldo.
Yemin ederim değiştirecektim ama dedim ki olamaz. Hayır.
Ben de bir an Ronaldo'ya gitti elim. Sonra dedim ki yok ya bu Galatasaraylı dedim, direkt ben buna.
Ama tek Goat burada.
Ne bileyim.
Yapacak
Ya da
Olsun.
bir şey yok.
burada.
Kaç?
Ronaldo'yu...
5-0 değil mi?
İkisi de makina.
Hayır 4-0. Sen bilemedin ki.
Ona 5 yan makine.
5. 5'im ben.
4'sün.
4'sün her turu alamadım, bilemedin.
Bilemedim bunu.
Ha, anladım.
Enerji
Boşa gitti bu el. Yani ikiniz de puan alamadınız.
Olsun, enerjimiz tutmadı. Sen yine bir tane alsan iyi. Ben bir tane değil 4 tane aldım.
Alacağım arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi, rahat olsanız da çevireceğim ben.
Salim yavaş yavaş yeniliyorsun. Bir puan bile alamadın.
Evet.
Göreceksiniz.
O zaman 6. tur.
Hadi bakalım.
Evet şu an 6. turdayız. Önümüzde çikolatalar var.
Çikolatalar var. Evet.
3 tane çikolata var. Bromi al beni çokonat. Evet bakalım hangi çikolatayı seçecek Kuzey?
Acaba? Bakalım.
Sevdiğini mi seçecek, enerjisi tuttuğunu mu seçecek? Hadi bakalım.
Şimdi burada ne yazıyor?
Kuzey sendeyiz. Daha Kuzey seçmeden seçtiniz.
Bu.
Tamam sen de seç Meral istiyorsan. Daha Kuzey seçmeden.
Ben seçtim.
Tamam, Kuzey seçti.
Sen seçtin. O mu?
Ya hayır.
O mu?
Bak bu arkadaşlar ama ben şimdi seçeceğim kararımı.
Seçtin. Bırak. Seç sen de.
Enerjim. Ya bunu çok seviyor Kuzey.
Bakma sen.
Aşırı seviyor.
Ha, ipucu veriyor.
Ama ya nedense buraya gidiyor elim ya.
Ve ben bir rejiden duyum aldım.
Enerjim buna doğru gidiyor.
Ben hemen bitireceğim. Aa.
Bu diyorum ya.
Tamam, kaldırın.
Al beni buradan, götür beni.
Şşş, al beni.
Yaşasın. Evet öndeyim arkadaşlar. Bu
Bir daha
Ne
5 puan.
bakma.
önde?
Bak söylüyorum, bir daha bakma oraya.
Ne?
Tamam, bakıyorsun.
Bakmadım ya.
Bitene kadar bakmayacaksın.
Sen
Buradan.
Niye Esra Erol programı
bakıyorsun.
Burada ne yazıyor?
pankart mı atacağım?
Yapay zeka dizaynı. Biraz yapay zekaya güvenelim
Elektriğim tutmadı.
Evet, al beni.
ya.
<laughs>
Al beni yiyebilir miyim? Ben çok severim al beni. Al beni.
Ben
Burada da var.
Ver.
Eğer öbür tur 5 puan olursa al benim veririm.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Tut baba.
Ali Brownie. Aha gitti. Brownie.
Vermiyor babam sana 5 puan.
İster misin brownie?
Yeteneksiz ya. Ha.
Vermem ki zaten.
O zaman 7.
<laughs>
soru.
Baba ne yapıyorsun?
Tamam hadi bakalım 7. tur.
Evet.
Evet. Bu sefer
Hadi bakalım.
Oo.
önümde 3 tane oyuncağım var. Hepsini birbirinden çok
Bir bu var.
Ve Kuzey'in kendi oyuncakları bunlar.
seviyorum.
Evet kendi
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
oyuncakları.
Biri I am Groot.
Yanlış anlamayın.
Bu var.
Siz bunun niye resmini çıkardınız?
Bu var.
Zaten çocukta bu oyuncaklar yok mu?
Tam bu oyuncak var. Çift tane mi var? 2 tane.
Çift tane mi var?
Tamam, sizde kağıt dururdu, Kuzey'de orijinal dururdu.
Olsun.
Ha evet çok mantıklı.
Aynen, daha güzel olurdu.
Hadi getir.
Aynen hadi git getirelim
Getireyim mi?
O zaman getir.
hadi. Hadi bakalım.
Işınlanıyorum bekleyin. Aa. Burnumla dokunurum.
<laughs>
Komik mi şimdi?
Ben hepsini bir çalıştırmak istiyorum.
Komik mi? Ben komiklik olsun.
Evet, hayır çalıştırma, çalıştırma.
Ay çalıştırsın, Yoda'yı duymak istiyorum lütfen.
Aynen kavuşamıyor şimdi oğluna.
Yoda. I am Groot.
Pankartı açacak.
Şimdi şey gel tatlış.
Şu Lego'yu ben yaptım arkadaşlar.
Yoda.
Lan bebek gibi konuşma, tatlı olmuyor.
Annem uykum var desene.
Kuzey, Lego'yu ters çevirir misin?
Arkadaşlar o bu değil de size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bugün bir film izliyordum. Bir tane bebek vardı. O bebek de işte ben korku filmi izliyordum. O bebek de işte sizce kimin sesi var? Baby Yoda'nın sesini kullanmışlar.
Yerim ben Yoda'yı ya.
Bebek şey diyor, uykum var diyor.
Bir kerecik öpebilir miyim Yoda'yı? Yoda anneciğim uykum vardı. Çok tatlı. Ay yerim ben bunu ya. Yerim seni ben. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar.
Tam yarışmaya dönelim. Final.
Evet.
Eğer ben bunu kazanırsam beraber yapalım mı?
Hayır.
Hadi kendine güveniyor musun?
Hayır canım, niye canım?
Evet, Kuzeyciğim, elinle göster sadece. Sesten anlarlar.
Bakma.
Bakma.
Sen bana göster elinle.
Yanaş, yanaş.
Bu elin mi senin?
Gözümle
Yanaş, ben seni
Elinle.
göstereyim.
izliyorum.
Elin.
Aa kuş var.
Aa Ali.
Tamam göremem ki.
Tamam, göster.
Baktı.
Göremem.
Ali bakıyor.
Bakmam.
Göster.
Göremem ki.
Tamam. Tamam, Kuzey seçti. Hadi bakalım. Groot diyorsun.
Groot.
Sen?
<laughs>
Yoda'ya gidecek diyelim. İkisinden birine de ama bu içimden bir ses bu diyor.
Bir saniye.
Elektriğim bu.
Ben size bir şey söylemek istiyorum. Bir replik söyleyeceğim, direkt anlayacaksınız.
Annenle hiçbir şey söyleme. Dur.
Söyle kardeşim, söyle.
Annenle Kuzey'in enerjisi çok iyi tutuyor.
Bekle dur.
Annen kazandı.
Bir saniye bir şey demek istiyorum.
Ne yapıyor bu ya?
Ener.
Bir saniye bir şey söylemek istiyorum. But I am Iron Man.
But I am Iron Man.
Iron Man ne lan?
What?
<laughs>
Bak değil baba.
Ayar Ayoromun.
But diyor, but. But Ali bak.
Benim için.
Arkadaşlar şöyle bir şey söylüyorum.
Ben zaten arkadaşlar Kuzey'le uyumlu değilim.
Çok kıskandım. Bu video bir haftada 50 bin like gelirse Meral'le ben yarışacağım. Ve Meral'i ezeceğim.
Beni tanıyın. Beni tanıyın lütfen.
Sen beni
Beni tanıyın.
Bir Salim'i tanıyacağız, bir Kuzey'i.
enerjin tuttukça.
10 tur oynayacağız.
Eğer çocuklarımız hani yapacağız ya 5-10'a 5-10'u tanıma enerji.
Çeyrek altın ver.
Çocuk mu yapacağız?
<laughs> Hayır, enerjimizi hani tutuyor mu?
Çocuklar yapacağız ya diyor.
Hadi ha hayır.
İkisinde de ben kazanırsam video karşısında sen çocuklarını çok iyi tanıyorsun, benden de daha iyi tanıyorsun diyecek misin?
Tamam, ben onu montajla babama söylettiririm.
Onu zaten dememe gerek yok. Yenildim ne olur.
Tamam, ben bir şey diyeceğim.
Yani diyeceksin bunu.
Boş yapma Meral.
Ben yapay zeka.
<laughs>
Sen boş yapma, dolu da yapma, boş da yapma.
Arkadaşlar susar mısın mı lan?
Arkadaşlar şöyle gerçekten elinde gibi gözükmüyor mu?
Arkadaşlar şimdi annemin isteğini yerine getiriyoruz. 1000 lira verip yapay zekaya babama bunu söylettiriyorum. Şimdi video geliyor ses.
Yapabilir misin?
Evet, sesi dinleyin sadece. Kameraya bakın, dinleyin.
Çocuklarını benden daha iyi tanıyorsun.
Bakın.
Çocuklarını benden daha iyi tanıyorsun.
Gerçekten mi? Öyle mi? Oluyor mu Ali?
Evet, yapay zekaya yaptırdım. 1000 lira
Yaptırdın mı?
Evet, kazanan annen ağlamaz.
verdim, yaptırdım.
Yenilmezlik senin bitti.
Ben zaten iddialı değilim.
But don't cry Salim Yanık.
Bay God Salim Yanık.
Ben zaten iddialı değildim arkadaşlar. Kuzey'le anlaşamıyoruz. O yüzden iddialı gelmedim buraya.
Elektrikleri tutmuyor.
Aynen, elektrik yok bunda çünkü. Bunda direkt elektrik yok.
Sende de şartel yok.
Öyle bir elektrik var ki çarparım seni.
<laughs>
Dikkat et, kendin çarpılma yüksek voltajda.
Sende şimşek var. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Voltajda.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı ve bildirimleri açmayı.
Sizden tek bir ricam var.
Sarılacağım.
2 milyon olacağız. Son kaç bin kişi kaldı?
65 bin kişi.
65 bin kişi kaldı arkadaşlar.
Ve kutlama yapacağız.
Evet, kutlama yapacağız. 2 milyon olursak da çok seviniriz.
Ben dans edeceğim ha.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
John Cena.
Mutlu kalın.